Engin denizlerin ulaşım ve ulaştırma araçları gemiler. Fakültemizde bu derin sulara devasa yapılar bırakacak mühendisler yetişmektedir. İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesi bünyesinde iki bölüm bulunmaktadır. Bunlar Gemi ve Deniz Teknolojisi Mühendisliği ile Gemi İnşaatı ve Gemi Makinaları Mühendisliği bölümleridir. Gemi mühendisleri sivil ya da askeri deniz araçlarının ve bu araçların makina ve donanımlarının tasarımını, üretimini ve planlamasını yaparlar. Gemi ve deniz teknolojisi mühendisleri ise yapımı gerçekleştirilen bu gemilerin görevlerini yerine getirebilmesi için tüm hesaplamaları yapan kişilerdir. Tüm bunları yaparken yapılara uygulanan çevresel yükleri ve aşındırıcı etkileri göz önünde bulundururlar. Öğrencilerimiz Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesinden limanlar, tersaneler ve Denizcilik Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı'nda çalışma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Deniz aşırı yolculuklara yelken açacak yapıları inşa edecek, hayallerini bu yolculuklarla gerçekleştirecek mühendis adaylarını Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesine bekliyoruz.